Geçen videodan sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Hatırlatmak için bağlantılı notlar yaklaşımını, not alma kavramının içindeki yaklaşımını, aynı zihnimizin çalıştığı gibi notları birbirine bağlantılamanın düşünmek ve araştırmakla ilgili faydaları üzerine konuşmuştuk ve size sembolik olarak 4 nottan oluşan basit bir not sistemini kurmuştum. Bu notları birbiriyle bağlantılayarak. Gördüğünüz gibi sol taraftaki not listemde 4 tane notum var. Orta tarafta açılı olan notumun içeriğini görüntülüyorum. Sağ tarafta da bu notun bağlantılanmış olduğum 2 tane notu görüyorsunuz. Şimdi ben bugün biraz daha araştırmaya yönelik olarak bu konu üzerine derinleşmek, bu konuyu daha fazla araştırmak ve bu konunun ilişkili olduğu kavramları daha derinlemesine anlamakla ilgili bir deneme yapmak istiyorum sizinle. Öncelikle başlamadan önce sağ alt köşedeki kutuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada bu notun bağlantılı olduğu iki tane notu ve bahsi geçtiği halde bağlantılamamış olduğum bir notu öneriyor bana Obsidian. Diyor ki bu konuyu sen antifragility yani kırılgan olmama halini Black Swan isimli notta geçirmişsin fakat bağlantılamamışsın. Bağlantılamak ister misin diyor. İsterim diyorum. Bakın burada otomatik olarak bu notu diğerine bağlantılandırdı. Ben bunu kendim yapmadığım halde bir öneri getirdi bana. Bunun üzerine tıklayarak bu nota geçiyorum. Şimdi araştırma kısmımız burada başlıyor. Ben diyelim bundan sonra bu kavram hakkında araştırdım. Bu kitabı buldum. İngilizce bir kitapta bunu okudum. Öncelikle bunun bir içindekiler kısmını araştırdım. Bakın burada not aldım onu. Hemen burada kopyalayayım ve Black Swan isimli notuma geri dönüp bunu yapıştırayım. Bu kitabın içeriği. Ben bunun üzerine içindekiler olarak bir ana başlık vereyim. Kitabın içindekiler kısmının bir notunu, bir özetine çıkarmış oldum. İleride tekrar dönmek istersem benim için bir referans noktası bu. Bunlar kitabın içindekiler kısmı. Daha sonra bir de üşenmedim, bu kitabı okudum. Ve hatta yine üşenmedim, kitabın bir de özetini çıkardım. Bu da burada. Gerçekten yaptım bunu. Bu özeti çıkardım. Burada kopyalıyorum ve bu kitapla, bu kavramla ilgili aldığım notların altına çıkardığım özeti de Obsidian'ın kendi formatına uygun bir şekilde yazım biçimiyle formatladım ve yolladım. Yapıştırdım. Şimdi bakın ben bu özette ne elde ettim? Upuzun bir özet bu. Bunu bir de görüntüleme modunda göstereyim size. Bu özetin içerisinde ben Obsidian'ın bağlantı olarak algıladığı özel bir formatta yazdığım için bakın benim Black Swan notum başka hangi kavramlarla ilişkilenmiş oldu? Yazarı olan Nassim Nicholas Taleb'le ilişkilendi. Doğrulama önyargısı isimli bir not yarattı benim için Obsidian. Henüz içeriği olmadığı için boş.
Domain specificity diye bir kavram varmış. Sessiz kanıt demişim. Bu metnin özetin içerisinde geçen bir not olarak onu ayrıca yarattı. Anlatı yanılması diye bir not yaratmışım. Doğrulama önyargısı gibi böyle birçok kavram. Bunların hepsi kendince açıklamaları olan, kendince içinde notlar alabileceğim ayrı ayrı kavramlar halinde benim tek bir notumun içine geldi. Böylece ben girip örneğin dünya opaktır diye bir görüş iddia etmiş Nassim Nicholas Taleb bu kitabında. Bunu açtım. Bakın bu şu anda boş. Bununla alakalı aldığım notu buraya alıp dünya opaktırla alakalı yazdığım yorumu okuyorum. Dünyanın kolay anlaşılamayan, ilk bakışta doğru yorumlaması mümkün olmayan bir ortam olduğunu ifade eden bir benzetme, metafor diye not almışım. Bunu buradan kopyalıyorum ve bu Obsidian'e geri dönüyorum. Buraya yapıştırdım. Böylece ben bunu da Black Swan kitabının içerisinde geçtiği içerikle ve bağlamda kendimce ifade etmiş oldum. Yani arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada? Şöyle bir kavramla karşı karşıyayız. Bilgiyi birbiriyle ilişkilendirerek bilginin çoğalmasını ve o bilginin anlaşılmasını kolaylaştırıyoruz. Araştırma yapıyoruz. Daha derinleşiyoruz ve bu bilgiyle alakalı olan farkındalığımızı birbiriyle bilgilerin boyutlarını birbiriyle ilişkilendirerek arttırıyoruz. Bir sonraki videoda daha da farklı boyutlardan yaklaşmaya çalışacağım konuya.